Aldı ol şahı cihanı ol zaman, Sidre'den gitti götürdü hemen.
Zelal Kaya sen misin?
Benim komutanım.
Kızın nerede hanım?
Anda ne arzu sema.
Teyze, çantanı unuttun. Hoş, hoş! Anne, kurtarın beni! Hoş, hoş! Hoş, hoş, hoş!
Kız nereye gitti? Söyle çabuk.
Benim haberim yoktur komutanım.
Tutuklusun. Alın götürün.
Emredersiniz, komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Rojda!
Ben geldim komutan.
Köyüne gittin ha Rojda?
Anamı görmeye gittim.
Anana selam söyledim ulan! Ulan örgütten kaçmak var mı?
Ben ne yaptığımı bilmem komutanım. Aklım başımda değil benim. İlaç verin bana.
Ver. Sabaha gideyim. İki adam ayarla bana. Bu var ya bu. Bu da gözümün önünden ayrılmayacak.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum Zeynep.
Eğer tahmin ettiğim şeyse biliyorsun biz o konuyu kapattık Tarık.
Ben kapatmadım. Seninle evlenmek istiyorum.
Dur Remzi.
Gel gel bu taraftan.
Remzi dur, dur. Gel buraya Remzi.
Ya ne yaptım ben size?
Remzi.
Gazeteci mi? Gazeteci ne yapacağız ağam?
İnfazı kameraya alacak. Hem örgüt propagandası hem de örgüt içindeki hainlere gözdağı olacak.
Ulan şimdi tamam mısın? Hazır mısın?
Hazır.
Bana biraz daha zaman ver Sabuha.
Zamanın yok. Ya örgütmeni verirsin ya da kızın ölür. Örgütmeni almaya gelecekler, haberin olsun. Hadi ne ne ne?
Ula bu doktor değil mi? Kazataya çıkmış ha?
Evet. Tarık'ı öldürmeye geldim.
Yok ya. Ne öldüreceksin ki Tarık'ı?
Ondan alacak bir intikamım var.
Zeynep kabul etti.
Çok şükür. Ey çok şükür.
Ne oluyor böyle ha kulaktan kulağa?
Hamide'ye sor.
Ne var Hamit, ne oluyor ha?
Hayır oluyor abi, hayır hayır. Doktor, hazırlan hazırlan. Akşama gel. Zeynep'i iste benden.
Sağ olsunlar geliyorlar.
Bunu sabaha göndermiş.
Hazırlanın. Bir haini ağırlayacaksınız. Hizmette kusur etmeyelim.
Doktorun yeri burasıdır. Hadi korkma bahset.
Meraklanma.
Herkes senin gerçek yüzünü öğrenecek. Sen kardeşimi öldürdün. Ben de seni öldüreceğim.
Kimsin lan sen?
Gelmeyin lan üstüme, gidin.
Dur lan!
Ne istiyorsun lan?
Gelmeyin ateş ederim.
Ulan.
Gelme diyorum.
Ulan sen kimsin sen?
Gelmeyin.
Bırak o silahı. Dur ulan! Ya bırak diyorum sana. Dur.
Gelmeyin. Dur. Gelmeyin.
Gel ulan buraya. Gel.
Dur gel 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 ulan.
Şerefsiz. Bırakın lan. Bırakın.
Ver lan bunu.
Durun.
Ver lan onu bana.
Durun lan. Durun. Durun.
Bıraksana lan. Geberteceğim seni. Gel.
Dur. Dur.
Kimsin lan sen? Bırak muhtar.
Çekil, çekil, çekil.
Ne yaparsın ulan?
Ne yapıyorsunuz siz?
Az kaldı doktor öldürecekti muhtar.
Silah çekti doktor abiye muhtaram.
Hele bir durun ya. Kimdir, neyin nesidir hele bir anlayak. Ya kardeşim eceline mi susadın? Ne silah milah çekiyorsun sen burada? Yürü kardeşim yürü.
Doğruyu konuş. Örgüte girmekle maksadın neydi ha? Neydi? Neydi ha? Neydi? Ha?
Konuştu mu?
Yok. Ama çok dayanmaz. Benim elimden kim kurtulmuş Zozan? Merak etme sen.
Bilmem artık. İş sende. Ajan olduğunu kabul edince geberecek. Diğerleri gibi.
Burasıydı galiba.
Hoş geldiniz öğretmen hanım, buyurun.
Ben ajanım. Devlet için çalışıyorum.